Bu seçimin kendine özgü ve geçmişteki seçimlerden farklı süreci var, onlar arasında, A K Parti'nin ilk kez medya iletişimini geri planda tutması da var. Gerçi, A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan sohbetimizde bunu, farklı bir format izliyoruz, diye ifade etti, ama liste başı adayların kente gelişleriyle ilgili planlamanın etkisi de görülüyor. İşte, A K Parti Bursa ikinci. Bölge birinci. Sıra adayı olarak Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ilk kez, bir yanında A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan, bir yanında Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'la Bursa medyasıyla bir araya geldi. Saha çalışmalarına T O G G aracıyla renk katan Varank'ı dinlerken şunu düşündük: Bugüne kadar Sanayi Bakanı olarak sanayici ağırlıklı konularla Bursa'ya geldi. Acaba Bursa için nasıl bir siyasi performans gösterecek? O bakımdan, ilk mesajlarını önemdik. O da aynı yaklaşımla mesajlarını verdi. Merkezi hükümetten iki yüz milyar lira yatırım alan Bursa'yı yatırımlarla buluşturmak için, herkesin takdir edeceği bir kent yapabilmek için vizyoner bakış ve ortak akılla ekip çalışması yapacağız. Şunu vurguladı. Bursa nasıl kalkınabilir, markalaşma değeri nasıl arttırabilir planlaması yapıyoruz. Hem ekip, hem merkezi hükümetin sinerjisiyle farklı bir dönem geçirmek için kolları sıvadık. Ortak akıl ve sinerjiye önem veriyoruz. Bu noktada, vatandaşın sesini duymayan, önemsemeyen siyasette başarılı olamaz, dedi ve şu sözü verdi. Farklı bir Bursa inşa edeceğiz. O farklılık içinde şuna da açıklık getirdi. Ben tarım arazisine sanayi tesisi yapılmasın diyen bir sanayi bakanıyım. Tarım O S B, Gıda O S B kurulması, entegre tarım yatırımları için B T S O ve Ticaret Borsası başkanlarıyla konuştum. Onların da talepleri var. Şu sözünün altını çizdik. Elbette yeni O S B'ler olmalı ama tarım arazilerine yapılmalarına asla izin vermeyeceğiz. Mikrofonu eline aldı, Cumhurbaşkanı aradı. A K Parti adayı olarak Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'tan mikrofonu eline almıştı ki telefonu çaldı. Arayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dı. Salona dönüşünde, Cumhurbaşkanımız ekibine yön veren kaptan, deyip ne konuştuklarını anlattı. Çalışmalarımız için teşekkür edip nasıl gittiğini sordu. Çalışmaya devam etmemizi istedi ve bu hafta nelere dikkat etmemiz gerektiğini söyledi. Hızlı tren için bir tarih de Varank'tan, iki bin yirmi dörtte deneme seferi başlıyor. Kuşkusuz, hızlı tren Bursa'nın kanayan yarası oldu. bin dokuz yüz doksan birde fizibilite çalışmalarını ilk duyurduğumuz trenin temeli iki bin on ikide atılabildi. Önce, hedef tarih iki bin on altı, Y D I. Geçen yıl iki bin yirmi üç dendi. Ulaştırma Bakanlığı programında ise iki bin yirmi beş hedefi öngörüldü. Yeni tarihi, gerekirse her hafta müteahhidi ararım, diyen A K Parti adayı Mustafa Varank açıkladı. Hızlı tren siyaset vizyonumuz. iki bin yirmi dört sonunda test sürüşleri başlayacak. Ardından, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Un Bakanlar Kurulu'nda yaptığı Hanlar Bölgesi sunumunda nasıl heyecanlandığını anlatıp şu bilgiyi verdi.
İstanbul-İzmir otoyolu en çok Bursa'ya hizmet ediyor. Bursa geçişini rahatlatmak için Kuzey Geçisi proje ihalesi yapıldı. iki bin yirmi dörtte de bu bypass bağlantısı ihalesini yapacağız. Havaalanından uçuşların artması için de çalışacağını söyledi. Bursa'nın evladı olmak için ev arıyor. Geçmişte, dışarıdan gelen adaylara, Bursa'da eviniz olacak mı diye sorardık. Son yıllarda kontenjan adaylar çoğalınca soru unutuldu. Dün, A K Parti adayı olarak Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank içtenlikle şunu söyledi. Bakanlığımız döneminde nasıl Bursa'yı ihmal etmediysek, Bursa'nın evladı olarak devam edeceğiz. Ev arayışına da başladık. Arkadaşlar çok güzel yerler gösterdiler. Fotoğraflarını eşime gönderdim. Bursa Teknik Üniversitesi'nin gurur belgesi, kurumsal akreditasyon. Kurulduğunda, Sanayi ve Teknoloji Kenti Bursa'da üniversite eğitimi geleceği için herkes heyecan duydu. Bursa Teknik Üniversitesi de, yurt dışından da öğrenci alan bir eğitim kurumu olarak her geçen gün yeni gelişmelere ilişkin güzel haberlerle heyecan vermeye devam ediyor. T E K N O F E S T T elde edilen başarılar da B T Ü'nün öğrencilerine yönelik attığı önemli adımların bir sonucu olarak yansıdı. Şimdi de, genç bir üniversite olarak Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından kurumsal akreditasyon belgesi almaya hak kazanan otuz üniversite arasına girdi. Böylece, Bursa Teknik Üniversitesi'nin eğitim öğretim yanında Ar-Ge çalışmalarında toplumsal katkı gibi temel faaliyet alanlarındaki işleyiş mekanizmaları Y Ö K A K tarafından da tescil edilmiş oldu. Bizler de, Bursa'nın Genç Kamu Üniversitesi bütü adına gururlandık. Bursa'nın koza geleneğini geri getirme harekatı. Bursa, yakın zamana kadar ipek böcekçiliği ve ipek üretimi merkeziydi. Ova köylerindeki dut ağaçları azaldı, kozacılık geriledi. Sonra da, Bursa'nın tarımsal sembollerinden Koza Birlik on yıl önce Bursa'dan Diyarbakır'a gitti. O nedenle, Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanı Mehmet Kanar, I N İpek böceği yetiştirmek isteyenlere ücretsiz larva desteği vermesini önemsedik. Acaba koza geleneği geri gelecek mi?